Tekrar merhaba. Barış Hoca olarak bu videomda öğrencilerin başarılarını arttıran motivasyon kaynakları hakkında konuşacağım. Öğrencilerin motivasyon seviyeleri yüksek olduğunda başarıları da artar. Bununla birlikte motivasyonun nasıl arttırılabileceği konusunda birçok farklı yöntemi vardır. Bu zamana kadar edindiğim tecrübeyle öğrenci başarısını arttıran motivasyon kaynaklarından en önemlilerini şöyle sıralayabilirim. Bunlardan ilki feedback yani aldıkları geri bildirimdir. Öğrenciler, olumlu geri bildirimler aldıklarında daha motivasyonlu olurlar. Öğretmenler, onların yaptıkları işler için sık sık olumlu geri bildirimler vererek, onların özgüvenlerini elde etmelerini sağlayıp motivasyonlarını yükseltebilirler. Tüm insanlarda takdir edilme ve beğenilme arzusu çok yüksektir. Bir tebrik, bir güzel söz veya küçük bir hediye almak yaptığından daha keyif almasını sağlar. Diğer bir unsur hedef belirlemedir. Nihai hedef belirlemeleri motivasyonlarını arttırmalarına yardımcı olabilir. Öğretmenler, öğrencilerin hedeflerini belirlemelerine yardımcı olabilir ve bu sürelere ulaşmaları için onları teşvik edebilirler. Diğer bir motivasyon kaynağı da ilgi çekici materyallerdir. Öğrenciler, ilgi çekici materyallerle daha motivasyonlu olurlar. Öğretmenler, öğrencilerin ilgi duydukları konularla ilgili materyalleri kullanarak öğrenmeyi daha fazla ilgi çekici hale getirebilirler. Yüzyıllardır eğitimde kullanılan bir yöntemdir. Bu videomda bahsedeceğim son motivasyon kaynağı ise grup çalışmasıdır. Öğrencilerin etkileşimde bulundukları, fikir alışverişinde bulundukları ve birbirine destek oldukları grup çalışmaları motivasyonu tavan yaptıracaktır. Çocuğumuzu arkadaşlarıyla birlikte aktivite yapmaya mutlaka teşvik etmeliyiz. Her şey bir yana insanın sosyal bir varlık olduğunu unutmayalım lütfen. Yalnız başına kalmış arkadaşlarından uzak ve asosyal bir yaşamı olan çocuklarda hedef motivasyonu çok düşüktür. Yaratılış itibarıyla grup çalışması yüksek motivasyon yaratır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Buna benzer eğitim ve başarı odaklı videolarımı paylaşmaya devam edeceğim. Barış Hoca'ya D M yazarak ulaşabilirsiniz.